Değerli izleyiciler, öncelikle Torunoğlu ile Yörük Kültürü YouTube kanalıma abone olaraktan sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Değerli arkadaşlar ve değerli izleyiciler, şu anda benim mesleğim tarım ve hayvancılık. Fakat tarımla hayvancılığı bir defa kesinlikle benim gözümde ayırmamız gerekiyor. Neden dersen arkadaşlar, arkadaşlar bak, ben şu anda eli değnekli, bak eli değnekli 7-24 koyunun başından ayrılamıyorum. Bir dakika ayrılacağım, ya zarara gider ya mahluk götürür. Onun için yani burada Tarım Bakanı'yla Hayvancılık Bakanı kesinlikle ayrı olması lazım. Neden de arkadaşlar? Bak şöyle ispatlı şahitli gösteriyorum. Bak burası hayvan. Ben eli değnekli başındayım. Bu bölge tarım bölgesi. Bak arkadaşlar. Burası delme bahçesi. Bunu adam koydu gitti, bir aydır buraya uğramıyor. Bu oluyor. Suyunu veriyor, düğmeye basıyor. Bak tarım. Tarım. Hayvancılık. Bir dakika başından ayrıl. Bir dakika başından ayrıl. Yapmış olduğu zararı kendisi ödemez. Bak tarım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Burası tarım. Bu elma tarımı. Bunu bir toplarsın 10 gün. Ondan sonra hiç uğrama. Ta bahar budarsın. İlacını motorla atarsın. Bugün olması yarın olsun desin. Fakat bu hayvancılık arkadaşlar 7/24 takip isteyen bir meslektir. Yani 7/24, yani hiç başından kalmayacaksın ya. Bunu burada doyurur götürür mandıraya kapatır da 2 saat falan istirahat edersin. Saldığın zaman yine aynı. Arkadaşlar bak, tarımla hayvancılığı kesinlikle ayırmamız lazım. Yani bir yasa çıkıyor, tarım hayvancılık. Ya arkadaş, hayvancılık nerede? Tarım nerede ya? Ben burada bir türlü çözemiyorum. Çünkü biz bu tarım hayvancılık yasalarından da faydalanamıyoruz. Yani tarım işi farklı, hayvancılık işi farklı arkadaşlar. İkisi aynı yerde gidiyor. Ben tarım da yapıyorum. Zamanında 10 gün 15 gün çift sürüp 40 saat 50 saat patoz atıp, iyi bilirim, böyle bir patoza giriştik. Yani ektik böyle 70-80 dönüm bir yer ektim. Rahmetli Muhtar Veli ile ikimiz sap atıyoruz. Patozcu dedi bize, biz yürüyoruz ya. Aratikenli Osman vardı biliyorum, Osman Ağa. Yörüyü bir denk getirdim. En az 30 saat sürer bu sap dedi. Yani kaba sap attık arkadaşlar.
Biz de tabi o zaman genciz yani. Yine de genciz Allah'a şükür de. Arkadaşlar dayandık. Rahmetli Mustafa enişte abim, rahmetli dede amcaoğlu. Bunlar sap yanaştırıyor. Biz de muhtar veliyle atıyoruz. Arkadaşlar 30 saatlik sapı 9 saatte atmışız. Ama nasıl atmışız? Sabahleyin bir baktık, akşam başladık, sabaha kadar 9 saat bitirdik yani sapı. Yargınımızdaki yeleğen arkadaş tamamen yarılmış. Aşağıdan yukarıya kadar böyle tıkıcık bir yerde diyor bir şey olsa yargınımdan yarıldım derler ya işte, yargınımdan insanoğlu vücut yarılmaz. İşte sırtındaki sırt yarılır arkadaşlar. Değerli izleyiciler, tarımla hayvancılık böyle bir şey. Fakat tarımla hayvancılığın kesim bakanı ayrı olması lazım. Yani ikisi bir arada yürüyen bir iş değil. Ekini ekersin, bir ekersin. Tarlayı ekmeden başlayalım. Bir nadas edersin, bırakırsın. Güzün ekim zamanı gelir, bir de ekersin arkadaş. Bir günde ekersin. Ondan sonra gidersin, etti 2, bir de gübre atarsın, etti 3. Bir daha gübre atarsın, etti 4. Bir de verirsin bir kere, bir günde biçtirirsin 5. Ambara katarsın 6 gün. Tek 6 günde 7, 10 gün işi yoktur arkadaş. Buğday hasadının filan 10 gün. Ama bizim çobancılık, koyun, bu hayvancılık arkadaşlar 365 günün 365 gün takip ister. 365 günde kaç saat varsa bunun her bir saat bununla ilgilenmen gerekir. Onun için Tarım ve Hayvancılığın Bakanlığı'nın ayrılaraktan bu hayvancılığa ayrı bir destek, yani nasıl olacaksa ayrı bir imkan sağlamalarını istiyorum arkadaşlar. Olması da gereken odur. Tarımla hayvancılık dediğin zaman burada bir yanılgı var. Tarımdan anlayan hayvandan anlamaz, hayvandan anlayan tarımdan anlamaz arkadaş. Net konuşuyorum bak. Tarımdan anlayan hayvancılıktan anlamaz, hayvancılıktan anlayan da tarımdan anlamaz arkadaşlar. Bu koyunu her adam güdemez. Değerli izleyiciler. Değerli izleyiciler, bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.